Hello, hello. Ben A V Yayınları İngilizce yazarı Flora Gazel. Sizlerle bugün yedinci sınıf birinci dönem birinci yazılıya çalışacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Hangi konulara çalışmamız gerekiyor? Birinci ünite Appearance and Personality. İkinci ünite Sports. Bunların alt başlıkları da Describing Characters and People, karakter ve insanları betimleme, tanıtma, tanımlama. Comparative adjectives, karşılaştırma sıfatları, talking about routines and daily activities, rutinler ve günlük aktivitelerimiz hakkında konuşma ve adverbs of frequency, bunlar bakacağımız konular. Birinci ünite Appearance and Personality ünitesinde Describing Characters and People, biraz önce söylediğim gibi insanları ve karakterleri tanımlama, Making simple inquiries, basit soru sorma. Şimdi bunlara bir bakalım. What does your best friend look like? En iyi arkadaşın nasıl görünüyor? Bu soruya cevap verirken dış görünüşle ilgili sıfatlar kullanmanız gerekiyor, tamam mı? What does your best friend look like? Nasıl görünüyor? She is beautiful. İşte he is handsome with curly hair and green eyes. O kıvırcık saçları ve yeşil gözleriyle beautiful derseniz güzel, handsome derseniz yakışıklı demiş oluyorsunuz. Dış görünüşü anlatıyorsunuz. He is tall, she is short, he is thin gibi gibi, tamam mı? What's he like? What's she like gibi bir soru sorulduğunda da o nasıl biridir? Bu soruya cevap verirken de karakterle ilgili sıfatlar kullanmanız gerekiyor. She is more outgoing than me. She has a lot of friends. She is honest mesela. O dürüsttür gibi. She is more outgoing than me dediğinizde o benden daha dışa dönüktür. She has a lot of friends. Onun birçok arkadaşı var. O birçok arkadaşa sahip. Burada she yerine he de tabii kullanabilirsiniz. Can you describe your friend? Arkadaşını anlatır mısın, tanımlar mısın, betimler misin? She's beautiful with blue eyes. Mavi gözleriyle güzeldir. Peki, personality ile ilgili bazı kelimelere bakalım. Generous, cömert demek. Outgoing, dışa dönük. Shy, utangaç. Honest, dürüst. Punctual, dakik. Selfish, bencil. Smart, zeki. Stubborn, inatçı. Kind, kibar ve funny, eğlenceli. Appearance, yani dış görünüşle ilgili bazı sıfatlara bakalım. Beautiful, güzel. Handsome, yakışıklı. Plump, tombul. Slim, zayıf. Tall, uzun. Curly, kıvırcık. Attractive, çekici. Old, yaşlı. Young, genç. Şimdi making simple comparisons, buna bakacağız. Basit kıyaslamalar, karşılaştırmalar yapma. Ve sonrasında giving explanations and reasons, açıklama, sebep sunma, açıklama yapma ve sebep sunma. Bunlara bakacağız. He can play basketball well because he's taller than me. O iyi basketbol oynar. Buraya he yazdığımızı düşünelim.
He is taller than me diyelim. O iyi basketbol oynayabilir çünkü benden daha uzundur. Tamam. He is more generous than his brother. O erkek kardeşinden daha cömert because he shares what he has. Çünkü sahip olduklarını paylaşır. Şimdi comparative adjectives şöyle bir şey. Bir X var. Sonrasında am is are geliyor. Sonrasında comparative adjective'iniz geliyor. Bunun kuralını şimdi anlatacağım. Sonrasında than geliyor. Sonrasında da y var. İki şeyi karşılaştırıyorsunuz. X ile Y'yi karşılaştırıyorsunuz mesela şurada. X ile Y'yi karşılaştırırken önce X, X'e göre am is are. They derseniz are, I derseniz am. İşte she derseniz is, Jack derseniz is. Okay. Sonrasında comparative adjective geliyor. Bunun bir kuralı var. Bunun kuralı nedir? Kısa sıfatlarda sıfatın sonuna er geliyor. Old, older oluyor. Slim, slimmer oluyor. Young, younger. Tall, taller oluyor. Ne zaman iki tane M, yani aynı harfi iki kez yazıyoruz? Kelimenin son üç harfine bakıyorsunuz. Sessiz, sesli, sessiz. Sessiz, sesli, sessiz şeklindeyse son harf iki kez yazılıyor, tamam mı? Onun dışında tek heceli kısa sıfatlarda direkt sonuna er ekliyorsunuz. Uzun sıfatlarda önüne more ekliyorsunuz. Hardworking, more hardworking. Punctual, more punctual. Popular, more popular. Bakın buradaki örneği şimdi aşağı yazalım şöyle. X dediğim mesela Jack. Sonrasında am is are'dan uygun olan gelecek. Is more punctual, daha dakik, than Jane. Jack, Jane'den daha dakik demek istediğinizde punctual, dakik, bir heceden fazla heceye sahip olduğu için punctual, right? Üç heceye sahip. O yüzden ne geliyor? More geliyor. Kısa bir sıfatımız olsaydı, bir de bunun örneğini yazalım. I am older than my brother. Ben erkek kardeşimden daha yaşlıyım. Şimdi bakın X, I. I'ya göre am is are geldi. I am, right? Sonrasında comparative adjective'imiz geldi. Kısa olduğu için er ekledik. Sonra than geldi ve sonrasında da y, y'miz geldi. Buradaki yapıyı kullanarak iki şeyi karşılaştırabilirsiniz. Kısaysa er, uzunsa önüne more geliyor. Bir de irregular sıfatlarımız var. İki tanesinden bahsedeceğim şu an. İlk olarak good, iyi. Bu better'a dönüşüyor. Daha iyi demek istediğinizde better diyorsunuz. Bad, kötü demek.
Daha kötü demek istediğinizde
Worse diyorsunuz. Yani good or better, hani tek heceli ya bunlar. Sonuna er gelmiyor bunlarda. Bunları öğreneceğiz, tamam mı? Good, better, bad, worse. Mesela bir örnek yazayım size. Walking is better than cycling.
Yürüyüş bisiklet binmeden daha iyidir. Böyle bir fikriniz var. Yürüyüşün daha iyi olduğunu düşünüyorsunuz. O zaman işte daha iyi diyebilmek için better kullanıyorsunuz. Tamam. Daha kötü olduğunu düşünüyorsanız o zaman worse kullanıyorsunuz. Walking is worse than cycling derseniz daha kötü demiş oluyorsunuz. Yürüyüş bisiklete binmekten daha kötüdür demiş oluyorsunuz. Yani kısa sıfatlarda, tek heceli sıfatlarda er geliyor. Uzun sıfatlarda başına more geliyor. İki tane de şu an bilmeniz gereken irregular yani düzensiz sıfatımız var. Onlar da good ve bad. Good better oluyor. Bad worse oluyor. Anlaştık mı? Şimdi ikinci üniteye bakıyoruz. Sports ünitesi. Talking about routines and daily activities. Rutinlerden ve günlük aktivitelerden konuşma. Bakalım şimdi. Do you often go on a diet? Sık sık diyet yapar mısın? Yes, I do. No, I don't. Evet yaparım. Hayır yapmam. Present simple tense'de bir yes no question oluşturmak istediğinizde do ya da does başa geliyor. Do you walk every day? Her gün yürür müsün? Yürüyorsanız ne diyeceksiniz? Yes, I do. Yürümüyorsanız ne diyeceksiniz? No, I don't. He, she'de do yerine does gelecek. He, she'de he, she'den önce do yerine does gelecek. I, you, we, they'den önce do gelecek. Sonrasında da fiiliniz gelecek, tamam mı? Does he walk every day? O her gün yürür mü? Eğer yürüyorsa ne diyeceksiniz? Yes, he does. Eğer yürümüyorsa no, he doesn't diyeceksiniz. Tamam mı? How often do you exercise or how often do you train? Ne sıklıkla egzersiz ya da antrenman yaparsın? Exercise derseniz egzersiz, train derseniz antrenman oluyor. How often do you exercise? Ne sıklıkla yaparsın? Buna cevap olarak da işte once a month, ayda bir kez. Twice a day, günde iki kez. Three times a week, haftada üç kez. How often ne sıklıkla demek, biraz önce söylediğim gibi. Buna cevap verirken çoğunlukla aşağıdaki yapıları kullanıyoruz. Bunlara da adverbs of frequency diyoruz. Sıklık zarfları bunlar. Always, her zaman demek, daima. Usually, genellikle. Often, sık sık. Sometimes, bazen. Seldom, arada. Rarely, nadiren. Never, asla. Bir de bu tarz ifadelerimiz var. Yine how often'a cevap verirken ne sıklıkla bir şey yaptığınızı ifade ederken bunları da kullanabilirsiniz. Bunları da kullanabilirsiniz, bunları da kullanabilirsiniz. İşte once a day, günde bir kez. Twice a day, günde iki kez, tamam mı? Twice a week, haftada iki kez. Three times a month, ayda üç kez. Four times a year, yılda dört kez. I train six days a week. Haftada altı gün antrenman yaparım. Bakın şimdi. Özneyi kullandı, fiili kullandı. Sonrasında six days a week, haftada altı gün. İki kez olsaydı twice a week diyecekti. Bir kez olsaydı once a week diyecekti. Six days, altı gün yapıyormuş. Ee, bunu cümlenin sonuna getiriyoruz. Ama always, usually, sometimes şunlar vardı ya. Adverbs of frequency vardı şurada. Bunlar fiilden önce gelecek. Bakın şimdi.
I usually work out for two hours. Genellikle iki saat antrenman yaparım. Workout fiilim, fiilimden hemen önce gelecek. Yani buradaki tablodakiler, şunlar, fiilden önce gelirken bunlar cümlenin sonunda gelecek. Anlaştık mı? She eats healthy food and runs twice a day because she wants to win a medal. She eats healthy food, sağlıklı yiyecekler yer. And runs twice a day. Günde iki kez koşar. Because, çünkü she wants to win a medal. Çünkü bir madalya kazanmak istiyor. Bir de bazı soruları hatırlayalım. How many times does he work out a day? O bir günde kaç kez antrenman yapar? What equipment do you use for this sport? Bu spor için hangi ekipmanları kullanıyorsun? Which sports do you want to join? Hangi spora katılmak istersin? Peki cevap nasıl veririz? Mesela how many times does he work out a day? Günde kaç kez antrenman yapar? He works out twice a day. Günde iki kez antrenman yapar. What equipment do you use for the sport? Bu spor için hangi ekipmanları kullanıyorsun? I use a racket and a ball. Bir raket ve bir top kullanırım, kullanıyorum. Which sports do you want to join? Hangi sporlara katılmak istersin? I want to join basketball and swimming. Basketbol ve yüzmeye katılmak isterim, istiyorum demiş oluruz. Şimdi beraber bir örnek yazılı çözeceğiz. Odd one out. Farklı olanı seçeceğiz. Şimdi slim, beautiful, well-built, generous. Slim zayıf demek. Beautiful güzel. Well-built böyle yapılı. Ama generous cömert demek. Bunlar neyle ilgili? Dış görünüşle ilgili ama bu neyle ilgili? Karakterle ilgili. Bunları sorarken nasıl soruyorduk? What does he look like? What does she look like? Look like, right? Nasıl görünüyor? Look like. Look kullanıyorduk ekstra. Ama karakter olduğu zaman ne kullanıyorduk? Yani bir sorunun cevabının generous olabilmesi için. What is she like? What is she ya da he like olması lazım ki cevap generous olsun. Cevabın bu olabilmesi için what does she look like olması lazım. Tamam mı? O nasıl görünüyor? What does she look like? What's she like? What is she like da o nasıl biri? Okay? Smart, zeki, plump, tombul, honest, dürüst, outgoing, dışa dönük. Şimdi smart, zeki, honest, dürüst, outgoing, dışa dönük. Bunlar karakterle ilgili. Ama plump, tombul neyle ilgili? Dış görünüşle ilgili. Karakterle ilgili olanlarda hangisini soruyoruz? Neyle sorabiliriz karaktere? What's he like? What's she like? Peki plump cevabını almak istiyorsak nasıl sorarız? What does he look like? What does she look like? Okay. Üçe bakalım. Shorter, daha kısa.
Worse, daha kötü. Fatter, daha şişman. Younger, daha genç. Bunların her biri bakın düzenli. E R almış. Comparative adjective yaparken tek heceli ise sonuna E R ekliyorduk. Bunların her biri E R almış. Ama burada bir düzensizimiz var. Worse, daha kötü. Düzensizler neydi? Good, neye dönüşüyordu? Better, bad, neye dönüşüyordu? Worse'e dönüşüyordu. Bunlar düzensizdi. O yüzden buradaki odd one hangisi olacak? Worse olacak. Curly, straight, wavy, tall. Peki. Curly, kıvırcık, straight, düz, wavy, dalgalı, tall, uzun. Burada hangisi olacak? Odd one, tall olacak. Diğerleri saçla ilgili. Tall bildiğiniz boyla ilgili. Sonuca bakıyoruz. Blue, big, brown, green. Bu bir renk, kahverengi. Green, yeşil, blue, mavi ama big büyük demek. O yüzden big bizim odd one'ımız olacak. Fill in the blanks with comparative form of the adjectives. Boşlukları sıfatların comparative formlarıyla doldurun diyor. Bakalım şimdi. Tom is eleven and Jeremy is thirteen. Tom on bir, Jeremy de on üç yaşında. Tom is, Tom Jeremy'den daha genç diyeceğiz. Peki bunu nasıl deriz? Young'la deriz. Ama young tek heceli olduğu için younger olur değil mi? E R alır. Younger than his brother Jeremy. Tom erkek kardeş Jeremy'den daha genç demiş olduk. Young gitti. Tina is mm, than Isabel because Isabel is stubborn. Isabel inatçı. Çünkü Isabel inatçı diyor burada. O zaman Tina Isabel'den daha ne olması lazım? Easygoing olması lazım. Tina is more easygoing than Isabel. Yani Tina Isabel'den daha uyumlu. Çünkü Isabel inatçı demiş olduk. Easygoing de gitti. Hakan is mm, than Merve because he goes everywhere on time. Her yere zamanda gidermiş. O zaman ne diyeceğiz? Hakan is more punctual, değil mi? Punctual than Merve. Daha dakik. Because he goes everywhere on time. Çünkü her yere zamanında gider. Burada bu arada yani easygoing'te de punctual'da da ikisinde de önüne more gelecek. Neden? Çünkü bir heceden daha fazla heceye sahip. Easygoing uzun. Punctual uzun. Bir heceli değil. O yüzden önüne more geldi. Comparative yaparken, karşılaştırırken ona göre more getiriyorduk. Tek heceli olduğunda E R getiriyorduk. Dördüncü soruya bakalım. Ali is one meter ninety and he can play basketball well. Engin is one meter seventy. Ali is mm, than Engin. Şimdi Ali bir doksandır ve iyi basketbol oynayabilir. Engin bir yetmiştir. Ali is taller, değil mi? Taller than Engin olacak. Neden taller oldu? Neden more tall olmadı? Tek heceli. Tamam? Taller. Tall. Tall. Tek heceli. Son soruya bakıyoruz. Selma is so smart and hardworking. Selma çok zeki ve çalışkan. Yeliz is a lazy student. Yeliz tembel bir öğrenci. Selma always gets higher marks than Yeliz. Selma her zaman Yeliz'den daha yüksek notlar alır. Look at the pictures and make sentences by using the given words. Resimlere bak ve verilen kelimeleri kullanarak cümleler yap. Peki bakalım şimdi. What's she like sorusu sorulduğunda karakter mi soruyordu yoksa dış görünüş mü soruyordu? Hangisini soruyordu? Karakter soruyordu. Look like diye sorduğunda, what does she look like diye sorduğunda o zaman dış görünüş soruyordu. Peki bakalım şimdi. What's she like? O nasıl biri? Ne diyebilirsiniz? She is honest. O dürüst. And fair. Ve adil. Değil mi? What's he like? O nasıl biri? He is generous. O cömert. And outgoing. Ve dışa dönük. Üçüncü görseldeki kişi nasıl biri? She is stubborn, inatçı, and smart ve zeki. Okay. What does she look like? Nasıl görünüyor? Bakalım nasıl görünüyor? She is beautiful with dark hair. Koyu renk saçla güzeldir demiş olduk. İkinci görseldeki çocuk nasıl görünüyor? He is handsome diyelim. With curly hair. Kıvırcık saçlarıyla yakışıklı. Üçüncü görseldeki kişi nasıl görünüyor? She is yine beautiful with blonde hair. Sarı saçlarıyla güzel. Burada she's beautiful with straight hair de diyebilirsiniz. Düz saçlarıyla. Dış görünüşünü anlatıyorsunuz. Devamında mesela şey diyebilirsiniz. She's beautiful with blonde hair and blue eyes. Mavi gözleri ve sarı saçlarıyla güzeldir diyebilirsiniz. Gözlerini görüyorsunuz. Write the words in the correct category. Kelimeleri doğru kategoriye yazınız diyor. Indoor sport, kapalı alan sporları. Outdoor sport, açık alan sporları. Equipment, ekipman. Team sport, takım sporları. Individual sport, bireysel sporlar. Evet, swimming, individual bir sport değil mi? Bireysel bir spor. Şuraya bir swimming yazalım. Yani indoor genelde spor anlamında baktığımızda yarışlar kapalı alanda, havuzda yapılıyor. Kapalı havuzlarda, olimpik havuzlarda yapılıyor. O yüzden indoor sport diyebiliriz. Şuraya swimming diyelim. Gitti. Hiking, outdoor sport kesinlikle. Yürüyüş, doğada yürüyüş. Bowling, indoor değil mi? Kapalı alanda yapılır. Knee pad, dizlik. Bu bir equipment, right? Knee pad diyelim. Jogging, açık havada yapılabilecek bir spor. Buraya koyduk jogging'i. Football, bir takım sporu. Football.
Futbol. Cycling, bisiklete binme, açık hava sporu. Cycling gitti. Futbol da gitti. Table tennis bir indoor sport. Table tennis, masa tenisi. Climbing, tırmanış. Nereye gidecek? Buraya gelecek. Climbing. Açık hava sporu. Volleyball, bir team sport. Volleyball gitti. Skiing, kayak, yine açık hava sporu. Skiing gitti. Arrow, ok. Bu bir equipment gitti. Basketball, basketbol bu bir team sport, takım sporu. Basketball dedik. Karate, karate bireysel bir spor. Karate. Trainers, spor ayakkabı, bu da bir equipment. O yüzden buraya ne diyeceğiz? Trainers diyeceğiz. Bir diğer soruya geçiyoruz. Read the passage. Parçayı oku. And write true or false. Doğru ya da yanlış yaz. Bakalım şimdi. Hi, I'm Jason. Merhaba, ben Jason. I'm one of the world championship tennis players. Ben dünya şampiyonası tenis oyuncularından biriyim. I always wake up early. Her zaman erken kalkarım. And have a big breakfast. Ve büyük bir kahvaltı yaparım. I go to the court to train. Antrenman yapmak için korta giderim, tenis kortuna. And I work out five days a week. Ve haftada beş gün antrenman yaparım. I run for an hour every day. Her gün bir saat koşarım. I have a special diet to be healthy and fit. Sağlıklı ve fit olmak için özel bir diyetim var. I eat healthy and nutritious food. Sağlıklı ve besleyici yiyecekler yerim. Because it gives me energy. Çünkü bana enerji verir. I also need special equipment like tennis ball, racket, shoes and clothing for this sport. Özel ekipmanlara da ihtiyacım var. Ne gibi? Bakın like diyor, sonrasında ne gibi onları söylüyor. Tenis topu, raket, ayakkabılar ve bu spor için kıyafetler. I'm young, gencim, and ambitious ve hırslıyım. So I train day and night. Bu yüzden gece gündüz antrenman yaparım. I hope I go on being successful. Umarım başarılı olmaya devam ederim. Burada I keep being successful da diyebilirdik. I hope I keep being successful. Umarım başarılı olmaya devam ederim. Denk gelirseniz böyle bir şey de görebilirsiniz. Evet, şimdi cümlelere bakalım. Jason does exercises only at weekends. Jason sadece hafta sonları egzersiz yapar. Öyle bir şey yok, değil mi? I work out five days a week diyor bir kere. I run for an hour every day diyor. Her gün koşuyormuş. Dolayısıyla yani sadece hafta sonları egzersiz yapması gibi bir durum yok. Haftada beş gün antrenman yapıyor. Her gün koşuyor. Dolayısıyla buraya ne diyeceğiz? Kocaman bir false diyeceğiz. Yanlış.
Jason never gets up late. Asla geç kalkmaz. Ne diyor bak? I always wake up early. Her zaman erken kalkarım. Dolayısıyla hiçbir zaman geç kalkmaz. Asla geç kalkmaz bu cümle. True. Jason is an only World Championship tennis player. Jason tek dünya şampiyonası tenis oyuncusu değil, değil mi? One of the World Championship tennis players diyor. Dünya şampiyonası tenis oyuncularından bir tanesiyim diyor. Dolayısıyla burası ne olacak? False olacak. Only değil. Sadece o değil yani. Birçok oyuncu var. Only olamaz o yüzden. Jason runs regularly during the week. Jason hafta boyunca düzenli şekilde koşar. Doğru. I run for an hour every day. Düzenli şekilde koşar. O yüzden buraya true diyeceğiz. Jason is interested in what he eats. Jason yediği şeylerle ilgilidir. Yediği şeylere meraklıdır. Doğru yani şimdi I have a special diet to be healthy and fit diyor. I eat healthy and nutritious food because it gives me energy diyor. Dolayısıyla yani ilgilenmeyen biri, yediği şeylere meraklı olmayan biri bunları söylemez. Gayet ilgili. O yüzden buraya da ne diyeceğiz? True diyeceğiz. Match the questions with answers. Soruları cevaplarla eşleştir. Which sports do you do on your own? On your own ne demek? Kendi başına. Kendi başına hangi sporları yaparsın? F seçeneğinde I do karate individually. Bireysel olarak karate yaparım diyor. Dolayısıyla buraya ne diyeceğiz? Bir diyeceğiz. How often do you do karate? Ne sıklıkla karate yaparsın? Bakıyorum. Sıklık ifade etmesi lazım. How often? Sıklık ifade edeceğimizde hangi zarfları kullanıyorduk? Always, usually, often, sometimes, seldom, rarely, never. Ya da ne kullanıyorduk? Once a week, işte twice a year, three times a month, once a day falan gibi ifadeler kullanıyorduk. Bu once a day, twice a year bunlar cümlenin sonuna gelirken always, usually, never, sometimes bunlar fiilden önce geliyordu. Burada şimdi ne var? Twice a week var şıklarda. Dolayısıyla burası iki olacak. Bu ikisi eşleşecek. Are you good at archery? Okçulukta iyi misindir? Bak burada ne diyor? Yes, I am. Evet, öyleyim diyor burada. Üçle bunu eşleştireceğiz. Do you often go on a diet? Sıklıkla diyete girer misin? Ne diyecek? No, never. Hayır, asla dedi. What is your favorite sport? En sevdiğin spor nedir? En favori sporun nedir? I like table tennis. Table tennis severim. Burası number five olacak. Why are you so happy? Neden çok mutlusun? Because I won a gold medal. Çünkü bir altın madalya kazandım. Burası ne olacak? Six. What equipment do you use for cycling? Bisiklet binme için hangi ekipmanları kullanırsın? A helmet and knee pads. Kask ve dizlikler kullanırım. So number seven.
How many players are there in a football team? Bir futbol takımında kaç tane oyuncu vardır? Cevap ne olacak? Eleven. So this is number eight. What kind of sport is surfing? Surfing ne tarz bir spor? It's an outdoor sport, bir açık hava sporu. Why do you work out? Neden antrenman yapıyorsun? To be fit. Fit olmak için. yedinci sınıf birinci dönem birinci yazılı kampının sonuna geldik. Hepinize başarılar diliyorum. Yüz alacağınızdan eminim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.